Merhaba çocuklar, ben Fatma Öğretmen. Bugünkü etkinliğimiz öz bakım becerilerinden tırnak kesme. Gerekli malzemelerimiz eva, beyaz karton ve makas. Annemizin eşliğinde çizdiğim yerlerden tırnakları bu şekilde kesiyoruz. Tırnak kesme etkinliği çocukların öz bakım becerileri ve kişisel gelişimi için çok önemli. Bu şekilde annemizle beraber bu şekilde kesiyoruz. Daha sonra kestikten sonra çizgilerin olduğu yerden tırnaklarımızı kesiyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.